Evet, kekimizi çıkartalım. Evet, <laughs> bir tarafı kabardı, bir tarafı kabarmadı.
Olmuş. Sünger gibi ya. Dokusu çok garip.
Karamelimizin son hali bu.
Daha son halini almadık ya abla.
Yani şimdiye kadarki son hali. Ne ekledik? Şu mis kremadan. Başka sadece şeker ve bu var değil mi içinde?
Şeker, tereyağı,
Bir de tereyağı ekledik bir yemek kaşığı.
Alo.
Sabahki açtığım kargodan çıkan kitaplarımın hangisinin kaç para olduğunu size göstermek istiyorum. Kırmızı Pazartesi şu gördüğünüz Gabriel Garcia Marquez'in kitabı 11 lira 20 kuruşmuş.
D&R'dan aldım ben bu arada bunları. Çok memnunum. Paketlemesi falan güzeldi ama biraz geç geldi. O da koronavirüs tedbirleri kapsamında olduğu için hani kargolar biliyorsunuz çalışma hayatları çok zorlaştı, durdu tamamen. İlk defa D&R'dan alışveriş yapıyorum. Normalde mağazasından alırım. İnternet sitesinden ilk defa alıyorum. Bir Ömür Nasıl Yaşanır adlı bu kitap İlber Ortaylı'nın. Ben çok, yani İlber Ortaylı'nın tarihçi kendisi biliyorsunuz. Dur. Ben bütün kitaplarını almayı çok istiyorum. Tarihe, sanat tarihine benim gerçekten ilgim var. Özellikle mimari yapılara, yani sanat tarihi diye geçer. Bu kitap 19.25 19 lira 25 kuruşmuş. Bu kitabı ben gerçekten İlber Ortaylı Hoca'yı da çok takdir ediyorum, beğeniyorum. Yani kendisine hayranım diyebilirim. Bu kitabını okumak istiyordum. Böyle aldım. Sıradaki kitabımız Öteki. Dostoyevski'nin bir kitabı bu. Klasik zaten kitaplardan bir tanesi. Bunu da okumak istiyorum çok. Yani nasıl sığdıracağım hepsini bilmiyorum ama bir gün gelir okurum elbet. Kitaplığımda yerini almasını istedim. Kaç liraymış bu? Satırlar arasından bakmaya çalışıyorum. Burada yazmıyor. Neden yazmıyor? Öteki, öteki. Bunun fiyatı yazmıyor. Ama sanırım bir 10 liraya yakın fiyatı vardı. Bunu neden yazmamışlar? Ha, evet, öteki yazıyormuş. 9 lira 80 kuruş. Bu Farabi'nin kitapları arkadaşlar. İki tanesini de aldım. Bildiğim kadarıyla iki kitabı var. Günümüze ulaşmamış eserleri de vardır. Bu gibi yazarların oluyor genelde. Evet arkadaşlar, <laughs> kaldığım yerden devam ediyorum. Telefonumun hafızası doldu. Bu Farabi'nin Mutluluğun Kazanılması kitabı kaç liraymış? Önce onu söyledim, hatırlamıyorum. Bir bakayım. 7 lira. Evet. Bence böyle bir kitap için gayet ucuz ama maalesef bu eski kitaplar uygun fiyata satılıyor. Eski kitaplardan kalsın böyle yazarların yani çok ilgi duyulmayan, çok okunmayan, çok satanlarda yer almayan kitapların. Aslında bunlar çok değerli kitaplar. Bu bir Müslüman filozofçu. Yani birçok vasfı var. Şu an tam olarak belirtemiyorum ama <clears throat> yani gerçekten ben bu Farabi'yi çok sevdim. Müslüman olması da tabii ki de beni ayrıyeten cezbetti.
Sıradaki kitabımız yine Gabriel Garcia Marquez'in Yüzyıllık Yalnızlık. Ben bu kitabını gerçekten çok okumak istiyordum. Kaç liraymış önce onu söyleyeyim. 29,40 kuruş. Bu kitabı yani kütlerde yer alıyor. Belki duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur. Ama ben ilk defa okuyacağım. Hep okumak istiyordum ama bir türlü diğerlerinden fırsat gelmiyordu. Şimdi bu iki şehrin hikayesi bu kaç liraymış? 16,80. Bu kitap böyle kalın bir kitap. Yani çok uzun süreli okunur. <clears throat> Kişisine göre, okuma zevkine göre değişir gerçi. Ben bunu lisedeyken okumamızı hocamız önermişti. Ama ben okuyamamıştım. Mesela Türk klasiklerini okuyabilmiştim ancak. Sıra gelmemişti buna. Bir de şöyle bir kitabım vardı. Onu size göstereyim. Nerede o? Evet, Dirine Köprüsü. Şu Ivan Rinç'in. Ben bunu da okumayı çok istiyorum arkadaşlar. Bunu da okuyamadım. O zaman bunu okudum mu tam olarak hatırlamıyorum ama okuduysam da yarım okumuşumdur. Farabi'nin bir diğer kitabı şu İdeal Devlet. Bu kaç liraymış? 9 lira 80 kuruş. Yani bu gayet uygun fiyatlı. Ama çok değerli bir eser bence Farabi gibi bir yazar. Yani herkesin okuması gerektiğini düşünüyorum. Tabii herkes böyle ağır kitaplar okuyamayabilir. Ben bile bazen zorlanıyorum. İlgi alanım olduğu halde. Ama sizlere okumanızı öneririm. Çünkü neden olmasın? Her kitap güzeldir. İnsan mutlaka öğrenecek bir şeyler bulur. Bir de şöyle bir kitap var. Bunu bizim mobilya alışverişi yaptığımız bir mağazadan benim babama hediye ettiler. Bir Kur'an-ı Kerim de hediye ettiler. Ama o şu an yani Kur'an-ı Kerimlerin arasında olduğu için gösteremeyeceğim. Bunu ben okumak istedim. Benim çok ilgimi çekti. Aa, bu kitap böyle yırtık geldi maalesef. Ama ben bunu şöyle bir yapıştırıcım var. Size göstereyim. Şu. Her şeyi çok güzel yapıştırıyor. Ben bununla bir etkinlikte kullanmıştım. Moda tasarım kursuna giderken. Bununla yapıştıracağım ve hiçbir şey olmayacak. Şöyle bir kitap. 40 hadisle Müslüman Şahsiyet. Böyle bir yazar yazmış. Ahmet Ağırakçı. Yani ben böyle kitapların da insanın kişisel gelişimine katkıda bulunacağını düşünüyorum. Bu yüzden bulursanız bundan da size öneririm.